Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Impact Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun bütün yönetim ekibi var. Baylar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi böyle bir sunucunun konseptini almadan önce bir adım atıyorum. Sizlere çekilişe verilecek şeyler var. Bunun bir tanesi on beş günlük V I P üç iki kişiye veriliyor. Burada Audi var A yedi, Mertopolitan'dan gelen bir kişiye demişler. Gördüğünüz gibi. Bir kişiye de istediği bir etiket çekilişi. Bunları kaçırmayı unutmayın. Katılmak için sunucunun açıklamadaki Discord kanalına katılıp gerekli duyuruları takip edin diyelim. Şimdi bu Impact nedir? Gelen oyuncuyu neyle karşılıyoruz?
Tabii hemen açıklayayım. Sunucumuz Hard Concept, Hard Roleplay bulunmakta. Türkiye'de global olarak geçiyor. Yani iyi bir para veriliyor giriş parası olarak. Diyeceklerim bu kadar. Mal varlıklarımız var, birlik yardımlarımız var aileler içi. Hard olduğu için mal varlıklardan sadece Uzi Tek nine veriliyoruz.
Anladım.
Çünkü eee, böyle D M dönmesini istemiyoruz. Hard olduğu için bir de.
Aynen, en doğal da hakkınız zaten. Bunları da öğrendik. Bize diyecek başka bir şey kalmadı. Fakat böyle bir F bire bir baktım. Gördüğünüz gibi aynen onları unutuyorduk.
F panellere bak.
Şekilli şükürlü sağdan soldan bir şeyler iniyor. F ikimiz sade ve güzel. Böyle kaya kaya gidiyorum. F dokuzumuz S S modumuz. F on birimiz de şu şekilde. Bu saatte saat akşam sekizde çekiyoruz videoyu bu arada. Dışarıda matkap çalışıyor. Diyeceklerim bu kadar. Sade ve hoş bir sunucuya benziyor. Bakalım sizle birlikte göreceğiz. Burası taksici. Şimdi sunucu hard olduğu için bu taksi mesleğine hiç dokunmamışlar. Eskiden bildiğiniz old M T A'daki, M T A'daki taksi neyse o. Burada bu işi yapmak için ehliyetinizi alacaksınız. Haberiniz olsun. Bunu da göstermiş olalım.
Eee, slash name tag yazabilir misin abi?
Yazayım abicim. Evet, burada bol bol seçeneğimiz var. Yazı tipleri varmış. Şöyle sen kıpırdamazsan senden bakabiliriz. Panel bizi kapatıyor. Burada bunları ayarlayabiliyoruz.
Tabii.
Şöyle bir modern kalın yapayım. Can zırh görünümü de gizlemeli, yazılı ve barlı yapabiliyormuşuz. Şöyle kullanalım. Kafi. Yazı kalınlığı da varmış burada. Kenar yok falan. Bunları da kafanıza göre ayarlarsınız. Ülke yerleri belirleme, yani Türkiye. Bende Rusça var ya mesela. Rusya'nın bayrağı. Yok var falan, kenarlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da ismin yanında mı olsun, ülkeler kapalı mı olsun, ikon yanı mı, bunu da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Efekt gösterimi belirleme var şu şekilde. Yani bunlar etiketler. F P S'iniz çok düşükse bunu kapatabilirsiniz. Yerleştirme belirle diyor. Burada da şu şekilde statik veya dinamik yapabilirsiniz. Öyle bir olay var. H U D var mı?
Evet abi, slash shoot da var rica etsem.
Definitive kullandığımız G T A'nın H U D'u bu. Gradyan yapmışlar bir tane. Rectangle sanırım öyle okunuyor. Şu şekilde sağ üstte üç var. Ayrıyetten Impact H U D'umuz var. Ya da gizleyebiliyoruz. Valla benim gözüme çok güzel geldi. Definitive de güzel. Biz Definitive'le devam edelim. Radar görünümleri var. İzleyebiliyoruz. G T A radarını açabiliyoruz. Bir de moderni kullanabiliyoruz.
Speedo'larda araç için bunlara da gelin kendiniz bakın. Biraz sürpriz olsun. Bu olaylar da bu şekilde. Geldik bu noktaya. Burada slash F P S yazacağım. Görüş mesafesi var. Düşük yaparsam, uygularsam şekilde oluyor. Ya ben de N B D'den dolayı öyle oluyor. Uygula dediğimde yine eskiye dönecek. Sis mesafesi de düşük, orta, çok yüksek yaparsanız F P S değerlerinizi ayarlarsınız. Ben e, sistemimde problem olmadığı için bunları yükseltebiliyorum. Güneş kaldırabiliyorsunuz, ay kaldırabiliyorsunuz, bulut kaldırabiliyorsunuz, nesne kaldırabiliyorsunuz. Bu sizin bayağı bir F P S'inizde artış gösterir. Yani ben bize bu F P S'ten bahsedip altmış F P S alıyorsun diyeceksiniz. Kardeşim N B kapattığım gibi yüz F P S, seksen üç, arkada zibilyon tane şey açık benim yani. Onu söyleyeyim. Hesabını, kitabını siz kendiniz yaparsınız. Mevzu bu şekilde.
Aynen. Şöyle balıkçı mesleğimiz var. Kolay para kazandırıyor yani.
Böyle bir yem alalım baba. yirmiye kadardı galiba.
Evet.
Araçlarda modluymuş. Galeriye de gittiğimizde görürüz zaten. E, balık tut yazayım. Tamam, bu da bildiğimiz e, normal balık tutma sistemi. Neyse o hiç dokunmuyorsunuz. Sadece komutu yazacaksınız. Rahat rahat, kolay kolay old school bir balık mesleğini burada icra edebilirsiniz.
Hard ekonomi olduğuna göre abi yani balık eee, çok iyi para veriyor.
Ona göre gelir yaparsanız ki başlangıçta gider elde edin. Ah ya şu galeriler bak, bunları görmeyeli bayağı oldu.
Evet.
Hep böyle Need for Speed Underground gibi. Tevenne sultan bırakılmış karavanlar var. Efendime söyleyeyim. Scirocco mu bu? Yok. Golfmüş. Arkada yerli ve milli aleykümselam diyen Togg'umuz var. Tevenne iyisimiz var. Bazı araç modları modifiye severler için bırakılmış. Burada bayağı Türkiye'deki piyasa arabalarından var. Bir yetkili çağırır. Burayı yeniletirsiniz. Ona göre cayır cayır alım satım yapabilirsiniz.
Aynen öyle. Slash market yazar mısın abi?
Yazarım. Marketimiz de bu şekildeymiş. Kişiseller burada yazıyor. Araç özelliklerimiz. Fiyatlar da ucuzmuş bu arada.
Evet evet ucuz.
Araçlar bizim N B D'den patlıyor fakat bayağı ucuz lan. Harbiden ucuz. Yani iki paket sigara parasına Volkswagen Passat alıyorsunuz. Cebinize de para kalıyor hatta. Silahlara geldiğimizde silahlar da ucuz. Niye ucuz lan? <laughs> Ama güzel yani. Ee, çok da pay to win bir sunucuya benzemiyor. Bu kadar ucuzsa adamların parada gözü yok demektir. Siz rol yapın diye bu kadar ucuz koymuşlar. E devam edelim o zaman. Böyle elektronik mağazasına da geldik. Tıklayalım, konuş diyelim. Kardeşim bana bir adet telefon ver. Envanterimden açıyorum. Sade, hoş ve güzel. Adamlar yazmış zaten. Bir S A diyelim. Aleykümselam. Devam ediyorum. Flappy Bird var. Ah şu Flappy Bird. Bir zamanlar ne oynardık bunu. Sade ve şık bir Flappy Bird. Yine beceriksizliğimizi ortaya koyuyoruz. Buradan gelip skorlarınızı yaparsınız. Ayarlarımızda da burada telefon numaramız, her şeyimiz falan var. on numara beş yıldız.
Ee, burası da sunucumuzda Fee Cafe olarak geçiyor. Sosyal R P'ler oluyor abi burada. Ve kaliteli roller dönüyor.
Hmm. Bir kafe
Aynen Fee Cafe olarak. G B bir bölge.
yazmışsınız zaten. Burada bazı hareketler sıkıntıya yol açabilir. Güzel yani, sosyal role de hard role de önem vermenizi, bir de şöyle old school sunucular görmek her zaman daha iyidir. Şimdi şey diyebilirsiniz. Kardeşim tamam old school iyi hoş da Ben gidiyorum işte orada güzel güzel sistemlerle rol yapıyorum. Ondan sonra gidip sağa sola yazıyorsunuz milletin YouTube yorumlarına. Yok o sunucuda D M var, oynanmaz. Efendime söyleyeyim, öyle şeyler yapıyorsunuz. Harbiden böyle ben artık rol yapmak istiyorum, her şeyin boku çıktı diyorsanız böyle old school hard bir sunucuda rol yapabilirsiniz. O tercihlerden birisi de burası olabilir. Evet, genel olarak sunucuda görmenizin yeterli olacağı şeyleri gösterdik. Siz geldiğinizde ulan şunu da videoya katsanız ne güzel varmış diyebileceğiniz şeyler içeride bulunuyor. Tekrar burada bitirdik. Başlangıçta çekilişimiz vardı. Onu da bildirmiş olalım bu şekilde. Bunları da sunucunun kendi Discord'undan girip öğrenebilirsiniz nasıl alacaklarınızı. Valla ben sunucuyu beğendim. F P S dostu, old school ve hard rolün döneceği bir yer olacağı için bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı hala?
Sizden gelen iki kişi de e, birlik yardım olarak tabii ki de daha fazla bir birlik yardım vereceğiz.
Anladım. Yani ben Mertopolitan'ın videosunu gördüm. Ekibimle geldim. Diyen iki ekibe, iki şanslı ekibe normal birlik yardımından biraz daha fazla kelalı bir şey vereceksiniz. Doğru mu anladım?
Aynen öyle.
Eyvallah. Yani torpilli kıymalı bir birlik yardımı için ilk gelenlerden birisi olursanız ekip olarak ve ne kadar kalabalık olursanız daha iyi diye yorumluyorum ben bunu. Sözü de burada bitiriyorum diyelim. Bize söyleyecek bir şey kalmadı. Valla benim eskisi gibi zamanım olsa şöyle old school hard bir sunucuda oynardım. Yalan yok. Marketi de ucuz. Kimseyi bozmaz. O zaman hepinizi bol bol sevgilerle selamlıyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.